Saklı kaldı o kahverengi gözlerin. Hesapsızdı benim seninle konuşma hayalim. Umutsuz vakayım, ne yapayım? Ama, ama sevdim seni karamelim. Güneş gibi içini ısıtan, esen rüzgarda saçlarını savurup okşayan, son zamanlarda bir tek dileğim sen olan, sensin karamelim. İmkansızı seviyorum işte. Hayal peşindeyim belki de. Olsun, olsun, seninle konuşmak bile yetiyor. Sesini duymak, orada olduğunu bilmek huzur veriyor karamelim. Önemli olan huzur değil mi? Mutlu olmak değil mi? Nasıl, nasıl sen olduğunda ben mutluysam, sen de, sen de benimle ol.